Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Danışanlarımız Hazal Hanım ve Yelda Hanım ile birlikteyiz. Muhteşem bir programa bugün start vereceğiz. Değişime hazır mısınız?
Hazırız.
Biz de hazırız. Harika. Güveniniz için teşekkür ederiz. Kendilerine kişiye özel bir program oluşturacağız. İlk etapta elektronik ölçüleri alacağız. İç yağlanma, yağ oranı, kas kitlesi detaylı bir şekilde ihtiyaçları tespit edip ardından seanslarımıza başlayacağız. Şimdi Hazal Hanım'ın elektronik ölçülerini alıyoruz. Şimdi Yelda Hanım'ın elektronik ölçülerini alıyoruz. Bakalım ne durumdayız. Evet, Yelda Hanım'ın elektronik ölçülerini aldım ve sonuçlar ne durumda hemen sizlerle paylaşıyorum. Yelda Hanım'ın kilosu 80 kilo 500 gram, yağ oranı 35, %35, yağ kitlesi 28.2, kas kitlesi ise 49.700. İç yağlanma çok önemli, 6. Değerlerimiz oldukça yüksek. Evet, Hazal Hanım'ın elektronik ölçülerini aldım. Detaylı bir şekilde sizlerle hemen paylaşıyorum. Hazal Hanım, kilonuz 95.300 çıktı. Üzgünüm ama düzelecek. Yağ oranınız 36.7. Yağ kitlemiz 35. Kas kitlemiz 57.300. İç yağlanmamız 7. Oldukça yüksek yağ oranımız, iç yağlanmamız. Ancak gerekeni yapacağız ve sizi hayal ettiğiniz vücuda kavuşturmak için ilk adımı atıyor olacağız. Danışanlarımız hazır. Bizler de hazırız. Zayıflamaya hazırız.
Hazırız.
Süper. Yelda Hanım'ın elektronik ölçülerini aldık. Şimdi de mezura ile ölçülerimizi alacağız. Seanstan önce ve hemen sonrasında. Mezura ölçülerimizi aldık. Şimdi seansımıza başlıyoruz. 30 dakika sürecek ilk işlemimiz yağ kırma işlemi. Buzla yağları donduracağız.
Yelda Hanım'ın işlemi tamamlandı. Şimdi elektronik ölçülerini tekrardan alacağız. Bakalım tek seansta elde edilen sonuç ne durumdaymış. Şimdi de Hazal Hanım'ın işlemlerini tamamladık ve tekrardan elektronik ölçülerini alıyoruz. Bakalım ne durumdaymış sonuçlarımız. Evet, danışanlarımızın işlemleri tamamlandı. Muhteşem sonuçlarla karşınızdayız. Detaylı bir şekilde sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazır mısınız? Şimdi Hazal Hanım'ın sonuçları. Hazal Hanım efsane. <laughs> Eksi 4 santim incelmemiz var. 2 santim bel bölgesinde, 2 santim bacak basen bölgesinde. Çok önemli. 1.4 yüzdelik yağ oranımızda azalma söz konusu. 1.5 kilo. Yani 1,5 saatlik işlem sonucunda 1.5 kilo yağ kitlesinden yağı dondurduk. 1 kilo kas kazandık. Kas kazanmak çok önemli. Neden? Zayıflarken sıkılaşıyorum diyeceksiniz. Asla cildimizde bir toparlama, sıkılaşma ihtiyacı hissetmeden vücudunuzu zayıflatıyor olacağız. Motivasyon açısından çok önemli hemen bir sonucu görüyor olmak. Neden? Çünkü daha önce başarısız diyetler, programlar uygulamış danışanlarımız bu sonucu gördükleri zaman zaten motivasyon açısından çok önemli bir adım atmış oluyoruz. O yüzden zaten gerisi bizde muhteşem sonuçlarla sizi istediğiniz fiziğe kavuşturuyor olacağız. Şimdi Yelda Hanım'ın sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine çok çok iyi sonuçlarımız. Yelda Hanım'ın 1.3 yüzdelik yağ oranında bir azalma söz konusu. 1.2 yağ kitlesinden azalma elde ettik. İç yağlanma çok çok önemli. 6'dan 5'e düştü ve 800 gram kas kazandık. Yani aslında yapılan işlem birebir aynı. Ancak sonuçlar farklı. İşleme başlamadan önce bu bilgiyi danışanlarımıza aktarmıştım. Sizlere tekrar paylaşmak istiyorum. Herkes kendi yağ oranına göre hedefleri doğrultusunda netice elde eder. Yani Sıkılaşma ihtiyacı daha fazla olan kişilerde kas kitlesi daha çok yükselir. Yağ kaybı, yağ oranı daha yüksek olan kişilerde ise yağ kaybı daha belirgin olur. Seanslarımız, bugünkü işlemlerimiz tamamlandı. Bir sonraki bölümde sizlere muhteşem sonuçlarla yine karşınızda olacağız. Adım adım tüm gelişmeleri paylaşacağız. Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün danışanlarımızın ikinci seansını gerçekleştireceğiz. Yelda Hanım ve Hazal Hanım'a güçlü bir yağ kırma işlemi gerçekleştirdik. Yağ kırma işlemi bölgesel anlamda yağ dokularını dondurarak kırar ve yağların vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılmasını sağlayan güçlü bir yağ kırma işlemidir. Şimdi ve birazdan işlemlerimize başlıyoruz. Hazal Hanım ve Yelda Hanım'ın ikinci seansına start veriyoruz. Evet, Yelda Hanım'ın seansına başladık. İşlemimiz 2-3 bölge aynı anda yağ kırma ve sıkılaşma etkisi sağlıyor. Seanstan hemen sonra bakalım sonuçlarımız ne durumda olacak. Şimdilik her şey istediğimiz gibi ilerliyor. Şimdi de Hazal Hanım'ın ikinci seansına başlamadan önce elektronik ölçülerini alıyoruz. Yelda Hanım'ın ikinci işlemine başladık. İkinci işlem mumyalama işlemi. Ödem atıyoruz, metabolizmayı hızlandırıyoruz ve metabolizmayı hızlandırdığımız için bol bol kalori harcıyoruz ve bu süreçte kilo kaybı hızlanır ve kolaylaşır. Evet, Yelda Hanım'ın işlemleri tamamlandı. Şimdi tekrardan elektronik ölçülerini alıyoruz ve bakalım sonuçlarımız ne durumda? Sonuçlarımızı detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok kısa sürede elde edilen muazzam sonuçlarımız. Biliyorsunuz seansa girmeden önce elektronik ölçü alıyoruz. Seanstan hemen sonra tekrar elektronik ölçülerimizi alıyoruz. Adım adım danışanlarımızı takip ediyoruz bu şekilde. Yelda Hanım'ın bugün elde edilen sonuç 1 kilo 300 gram yağ kitlesinden azalmamız söz konusu. Bu çok ciddi bir neticedir çünkü yağdan vermek zaten başlı başına çok zordur. İşlemlerde tam olarak yağ dokularını dondurduğu için yağdan vermek bu süreçte kolaylaşıyor. Ayrıca 800 gram kas kazandık. Duygu ve düşüncelerinizi alabilirsem.
Yani, şöyle söyleyeyim, inanılmaz motive edici. Bazen yaptığınız diyetlerde sonucu hızlı görememek, hani, hızlı ulaşamamak insanı, hani, bırakmaya çok teşvik edip ya da tam tersi daha fazla yemeye teşvik edebiliyor gibi. Ben bu sistem sayesinde, hani, hem kısa sürede bu kadar sağlıklı kilo verip hem de bu kadar çabuk sıkılaşmayı, hani, inanamadım.
Hazal Hanım'ın sonuçlarını hemen sizlerle paylaşıyorum. Hazal Hanım 2 kilo 100 gram yağ kitlesinden azalma elde etti. Toplam 6 santim incelme, 700 gram kas kazandı. Aynı şekilde sıkılaşıyoruz, yani zayıflarken toparlama ihtiyaçlarını da hem gideriyoruz hem de önlem almış oluyoruz. Kilo verirken sarkma problemleri yaşamamak adına. Duygu ve düşüncelerinizi alabilsek gayet güler yüzlüsünüz. Demek ki her şey yolunda.
Ya keyfim çok yerinde çünkü hani sonuçlar çok mutlu edici gerçekten. Ve yani dediği gibi hani bu kadar net bir şekilde ve kısa sürede görünce bu sonuçları insan kendini çok da iyi hissediyor. Güzel bir yere gideceğiz yani şimdiden bence belli oldu.
Bir sonraki bölümde değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor olacak. Hoşça kalın.